Gökbilimcilerin yüzde doksanı neden Satürn'e uzayın taç mücevheri diyor? Halkaları mı, renkleri mi, yoksa daha derin bir şey mi? Hadi daha yakından bakalım. Kimileri Satürn'ün buzlu halkalarının kozmik bir hale gibi parladığını söylüyor. Kimileri ise Neptün'ü seçiyor, mavi parlayan, gizemli, güneş sistemimizin kenarında saklı. Ya da belki de Jüpiter'dir. Dünyadan daha büyük fırtınalarla dolu, her anlamda bir dev. Ama işte asıl sürpriz şu. En güzel gezegen, belki de tam da şu an üzerinde durduğun gezegendir. Dünya, okyanuslarla, ormanlarla, bulutlarla ve yaşamla kaplı. Uzaydan bakıldığında maviler ve yeşillerle parlıyor. Cansız dünyalar arasında yaşayan bir mücevher gibi. Öyleyse bir dahaki sefere yıldızlara baktığında unutma. Bazen en büyük mucize ayaklarının altındaki dünyadır. Ve güzellik mi? Tam da burada başlıyor. Dünyada.